Evet sayın seyirciler, şu anda Metin'le birlikte bisiklet turu yapıyoruz Büyükada'da. Dolaşıyoruz, önümüzde faytonlar geçiyor. Ben de bisikletimdeyim bu arada. Kendimi nasıl çekeceğim bilmiyorum. Kendimi de şurada bir durayım. Birazdan hazırlıklar tamam. Bu yoldan aşağı salacağız kendimizi. Atlar da brr brr geçiyor. Evet. Bisiklet turumuz. Evet Metin Bey. Devam. Metin Bey'e el sallıyoruz. Evet, geçiyoruz Metin Bey'i. <laughs> Bisikletiyle geride kaldı. Önümüzde park var. Selfie var. <laughs> Selfie'ye katıldık. Geçelim. Evet, faytoncu amcalar. Tepeye geldik. Burada her türlü hazır giyim. Faytonlar mola vermiş. Oo! Brrr. Atlar bizi ezmesin. Faytonların istasyonu burada. Oh. Bir yorulduk. Atlar var burada. Oo. Ha Metin kaptırdı, Metin gidiyor. Devam ediyoruz tabii. Yolda. Güzel bir deniz manzarası. Eşliğinde fıstık gibi yürüyüşümüz devam ediyor. Faytoncu abi zorlasak mı? Vay! Fayton. Metin. Faytonları. Ulan bisiklet yavaşlamıyor. Aa, fayton devam ediyoruz. Yolda faytonları. Evet, faytonları devam ediyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Yetişmeye çalışıyoruz. Yürüyüşümüz devam ediyor. Felaket bir şekilde. Oo, yakalayacağız şimdi.